Kanka video mu? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes Batur. Bugün Rihal okulun ikinci günü.
Şu
Bugün ayın kaçı? sekiz mi yedi mi?
Ya.
İnternetim yine çekmiyor.
Al tamam gözüküyorsun. Al bak bak. Al. Al. Göz gösteriyorum seni.
Bugün okula geç kalacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün böyle bir saç yaptık.
Bugün sizlerle beraber Batuhan'ın Clash Royale oynamasıyla dalga geçiyoruz.
Evet, böyle bir şişe kullandım. Böyle bir bardak kullandım. Bugün okula geç kalacağız.
<laughs> Bugün okula geç kalıyoruz. Bugün yine geç kalıyoruz.
Kız öyle yapıyor. Saçımızı maviye boyadık.
Zaten Tunç'un kalem kutusunu karıştırabilir miyim?
Buraları bak yine mavi duruyor.
Şimdi size Tunç'un kalem kutusunu göstereceğim.
Yansımalı bir saç yaptık.
Bir saniye.
Şuraları.
Zaten öğretmenlerimiz modelleri çok beğeniyor arkadaşlar.
Arada lacivert.
Deniz, o kız gibi yapar mısın şöyle falan?
Öykü kızım beğendin mi? Saçını beğendin mi Öykü?
Beğendim anne.
Yaklaş.
Öyle demeyeceksin, böyle yapacaksın.
He, beğendim.
Konuşma yok.
Arada konuşuyor.
Konuşuyor bu arada arada.
<laughs>
Arada sanki.
Arada bir ses çıkarıyor.
Çok
Neyse arkadaşlar.
En güzel şey ama şişeyi böyle koyup saçını falan doluyor ya.
başında bak var ya.
Ben onu yaptım biliyor musun?
O bebekten komiği bence.
Tunç'a yakıştı
Bebek çok komik ya.
<laughs> Bacaklarını falan takıyor.
Ne düşünüyorsunuz? Tenine yakıştı. Harbi diyorum.
Ya yapma işte o işi yapma ya.
Tam kameraya selam ver.
Yaptığımız çift taraflı ataklarla kuleyi almış bulunmaktayız.
Basın açıklaması.
Bulunmaktayız. Abi hemen triplere giriyoruz ya.
Böyle bir model kullandım.
Hemen.
Böyle bir saç yaptım.
Şunu şuraya sabitler misiniz? Biraz
Abi şunu artık eşitleyelim ya.
Al.
Evet, şimdi bugün birazcık e, günüm nasıl geçti ondan bahsedeceğim.
Biraz daha çek ben.
Olmadan
Bu
Şu anda
yapamıyoruz.
Bu arada
arada kimsenin sikinde değil.
bollaştırıyorum sanki.
bugün sabah kalktım.
Mal gibi yersin.
yedide kalkmam gerekiyordu ama iki dakika iki dakika erteleyerek yedi kırk ikide kalktım. Çok zor uyandım.
Aa.
<laughs> Batuhan çok yorum yapma da. Neyse şimdi e, okula geldim. Yulaf yedim bu arada sabah. Günümü anlatıyorum. Yulafı nasıl yaptım anlatayım mı?
Tamam. Gününü anlatıyor.
İlk önce yulafın içine süt koyuyoruz. Sonra bunu tencere Sonra bunu tencereye koyuyoruz ve
Görüntülü konuş arkadaşıyla.
Kanka.
pişiriyoruz. O sırada elmalarımızı kesiyoruz.
Yulaf mı yaptın?
Yulaf yaptık. Sonra e, pişerken içine fıstık ezmesi, bal ve tarçın koyuyoruz.
Var.
Ve sonra <laughs> Deniz var gülme. Sonra, sonra mı dedim sonra mı dedim acaba? Neyse sonra yulafımızı yiyoruz.
Sonra dedim. Sonra. Gençler.
Gençler.
Deniz Mert acaba bugün ne yapmış?
Bugün okula geç kalacağız.
Her, her bu arada her gün.
Her gün geç kalıyorum.
Her gün ikinci ders.
Deniz Mert gerçekten her gün geç kalıyor.
Geç kalacağız.
Deniz Mert gelmek istemiyor.
Bugün yirmi dokuzuncu geç kalışım ama daha fazla normalde yazılmayanlar var.
Oo.
Sen sayıyor musun?
Sen sayıyor musun?
Dün saydım. <laughs> Dün biri sordu saydım yani.
Ben de bakmak istiyorum e-okulumdan. Nerede, ne kadar acaba benim?
Benim acaba ne kadar?
İnternetim yok ya.
Senin de hiçbir zaman internetin yok.
Safiye'nin interneti bok gibi arkadaşlar.
Ne kullanıyorsun?
Kanka ben üç günde üç gigabayt yemişim.
Bir şey diyeceğim. Safiye şu an kameralara oynuyor, fark ettiniz mi?
Al.
Safiye kastı.
Evet. Evet
Evet.
Şu ışık beni çok...
En son Sahra perdeleri yıkayacaktı da.
Evet. Sahra.
Yıl bitti.
Bok
Götün yiyorsa
Sahra.
Sahra.
sahra varken yap.
Sahra perdeleri yıkasana.
Perde.
Perde.
Perde kanka.
Bak yaptım.
Perde kanka.
Çok kirlendi artık.
Batuhan oyunu çok kötü oynuyor. Adam kulesi, Batuhan'ın kulesini yıkmak üzere.
O değil de şunun şurasında bir ay sonra
Ne bir ay, iki üç
Öyle bir şey yok.
burada olmayacağız.
hafta sonra falan.
Mezun tayfa.
Evet. Evet arkadaşlar, rahatta kalın.
Hayır. Hayır.
Y K S'ye henüz on dört ay var.
Sen de mi mezunsun?
Bilmiyorum, yok değilim herhalde.
Hayır ya, değilsin abi.
Yok değilim ya. Ben Kıbrıs'a gideceğim.
Ya Eylül mezun yani.
Ben mezun değilim, hayır. Mezun olsam çalışır mıyım?
Yani sınıf artık bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şu sıra komple mezun bu arada.
Yok değil.
Bence Fırat ve bence Yiğit de değil, Alperen de değil.
Fırat değil. Sen?
Amına koyayım ben niye mezuna kaldım ya?
Ne bileyim, sen Clash Royale oynuyorsun.
Batu da değil. Batu şu an kazanıyor zaten.
İstediğimi kazanıyorum ben zaten şu an.
Dostum Başakşehir'e baktıkları işte.
Oğlum yüzde ellisini kazanıyorum şu an.
Başakşehir'e, Bahçeşehir.
Bahçeşehir.
Ay Başakşehir.
Başakşehir futbol takımı.
Kaç lira yüzde elli burslu?
Başakşehir Spor.
Yo, bir iki aynı zamanda.
yüzde elli burslu kaç lira?
yüz otuzmuş bu sene.
Evet.
Oha.
Bir Nişantaşı yazdım ben kendime.
Ben paralı üniversiteye gitmeyeceğim.
Nişantaşı yazılır ya.
Özel üniversite deniyor onlara, paralı üniversite değil.
Tamam, özel üniversiteye gitmeyeceğim çünkü özel üniversite sevmiyorum.
Paralı üniversite.
Okan'a girsene Eylül.
Okan Hayat. Ya büyük konuşmak istemiyorum, evet.
Bence öyle deme. Bak gider Okan falan yazarız.
Özel üniversite...
Ben hiçbir zaman yazmam demeyeceğim.
Arkadaşlar bir dakika, bunu netlik getireceğim.
Okan'ı yazmazsınız bu arada.
Özel üniversiteye gitmek istemiyorum çünkü çok niteliksiz olduklarını
Çünkü
Okan'ı
düşünüyorum.
özelde tutan olursa giderim yani ben yüzde elli.
yazmazsınız. Okan'la, Okan'a da gitmeyin kanka.
Okan'a gitmem.
Okan'a gitmeyelim mesela.
Ama Bahçeşehir falan olabilir yani.
Bahçeşehir bilmiyorum ya.
Kötü bir üniversite değil.
Ay şey önü çok açık o üniversite.
Kanka onun dişi, dişi şu an Cerrahpaşa'dan daha yüksek biliyor musun?
Ben devlette okumak istiyorum.
Burslusu yirmi dört bin. yirmi dört K.
Oğlum oranın bu oranın bursları inanılmaz fazla.
İşte kanka ona girebileceğime Cerrahpaşa'ya girerim.
Yeditepe'nin de dışı bayağı iyi.
Şey pardon, inanılmaz yüksek sıralama.
Yeditepe'ninki altı bin hani o biraz saçma.
Batuhan konuşabilse ya.
Bahçeşehir.
En, en yüksek diş zaten Yeditepe'de
Ne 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 ne.
Batuhan'ın kulesini yıktılar.
konuşamadım yine. Batuhan oyun oynuyor.
Parmağın çıtladı.
Biz Y K S'ye geç
Batuhan
Hı.
kalacağız.
bok gibi oynadı. <laughs>
Oğlum
Çok eğlenceli bu arada bu da böyle. Tunç o elini kolunu çek.
İlk önce biraz kamerayı kamerayı çekebilir misin?
Burada biraz boş yaptık.
Tamam yeter ya yeter.
Ben sanırım evet.
Allah'ım ne yarabbim, kapatın şu kamerayı ya.
Ay ben biraz daha devam etmek istiyorum. Saklama alanım var mı boş yapacak?
Yok, telefonumda da yok, onda da yok.
Şişeyle aynı boydaymışım, kaldırabilir miyiz?
O yüzden kapat o yüzden.
O zaman makyaj yaparken ben sizi arayacağım arkadaşlar.
Eylül bizi de çek.
Arayacağım. Arayacağım.
Arayacağım arkadaşlar.
Abi ee, boş yaptık yani, ne olacak?
Batuhan bir kere de bak kameraya mesela.
Gerçekten kaç dakika oldu?
Baktım zaten.